Bir öğretmen yere dört tane kutu çizip içlerine temel ve türetilmiş büyüklüklerden bazılarını şekildeki gibi yazıyor. Öğretmen bir öğrencisine K kutusundan harekete başlayıp her kutuya basarak L kutusuna ulaşmasını istiyor. Temel büyüklüğe basıp beş puan kazanırken türetilmiş büyüklüğe bastığında üç puan kaybediyor. Öğrenci K kutusundayken puanı on ise L kutusundaki puanı kaçtır diye sorulmuş. K'dan bir sonraki kutuya yani zaman kutusuna geldiğinde zaman temel büyüklük olduğundan burada beş puan kazanacak. Sürat ise türetilmiş bir büyüklük olduğu için burada üç puan kaybedecektir. Aynı şekilde hız türetilmiş bir büyüklük olduğundan bu kutuya bastığında üç puan kaybedecek. Kütle ise temel bir büyüklük olduğundan bu kutuda ise beş puan kazanacaktır. Dolayısıyla başlangıçta on puanı vardı. İlerlerken ise on puan kazandı, altı puan kaybettiği için toplamda dört puan kazanmış oldu. Başlangıçtaki on puan üzerine dört puan daha kazandığı için L noktasına geldiğinde on dört puanı olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Doğrusal bir yolda sabit hızlarla hareket eden P ve R araçlarının ön noktaları K ve L hizalarından şekildeki gibi aynı anda geçiyor. R aracının önü M hizasına varıp aynı hız büyüklüğüyle vakit kaybetmeden geri dönüp P aracı ile önleri ilk kez L hizasında karşılaşıyorlar. Buna göre X uzaklığı kaç metredir diye sorulmuş. Burada R arabası M'ye gidip tekrar dönüp L'ye geri geliyor. Dolayısıyla iki x yolunu alıyor. sekiz hızla T sürede. P arabası ise sadece K'dan L'ye geliyor. Dolayısıyla yüz yirmi metrelik bir yolu yirmi metre bölü saniye hızla altı saniyede aldığını görebiliriz. Dolayısıyla aynı süre içerisinde diğer araç da bu yolu kat edeceğinden buradaki T yerine götürüp altı yazdığımızda iki x eşittir sekiz çarpı altıdan buradan altı kere sekiz kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört olduğunu görürüz x yolunun. Dolayısıyla bize zaten x'i sorduğu için doğru cevap seçeneğimiz C şıkkıdır. Kenar uzunlukları h, h ve yüksekliği iki h olan M kütleli özdeş iki cisim şekildeki gibi durmaktadır. Bu cisimler şekil ikideki konuma getirmek için yer çekimine karşı yapılan iş kaç M G H'tır diye sorulmuş. Başlangıçta baktığımızda cisimlerin kütleleri özdeş olduğu için yere göre potansiyel enerjileri yüksekliklerinin yarısı kadar olan kütle merkezinin yüksekliği alınacağından M G H birinci cismin potansiyeli, M G H da diğer cismin potansiyeli olduğundan ilk durumdaki toplam enerjimiz iki M G H kadardır diyebiliriz. Şekil ikiye baktığımızda alttaki kutunun kütle merkezinin yerden yüksekliği h bölü iki kadarken üstteki kutunun kütle merkezinin yerden yüksekliği iki h kadardır. Dolayısıyla son durumdaki enerji M G H bölü iki artı iki M G H olduğundan beş M G H bölü ikidir. Dolayısıyla yer çekimine karşı yapılan iş enerji farkıyla bulunacağından beş M G H bölü ikiden iki M G H çıktığında M G H bölü ikilik bir iş yapıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız bir bölü iki sıfır beş olduğu için A şıkkıdır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta gaz, civa ve ağırlıksız pistonlar şekildeki gibi dengededir. Kollardaki civa yükseklikleri H bir, H iki, H üç olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye sorulmuş. Gazlar bulunduğu kabın her noktasına eşit şekilde basınç yapacağı için pistonları aşağıdan yukarı doğru iten gaz basınçları eşit ve P kadardır. Civaların üzerinde ise P sıfır açık hava basıncı olduğundan ve civanın basıncı da aşağıya doğru olduğu için her üç kolda da civanın basıncıyla P sıfır basıncının toplamı gaz basıncına eşit olacaktır. Dolayısıyla gazlar her noktada eşit basınç yapacağı için buradaki seviyelerin bir önemi yok. Dolayısıyla gaz basıncı aynı, açık hava basıncı aynı olduğu için her üç koldaki civa basıncı da aynı olacaktır. Civanın basıncı H çarpı D çarpı G ile bulunduğundan yer çekimi ve yoğunluk aynı olduğu için yükseklikleri eşit olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz bir, iki, üç eşit olan B şıkkıdır. Odak uzaklıkları F X ve F Y olan ince ve kalın kenarlı merceklerin asal eksenleri çakışıktır. İnce kenarlı merceğe asal eksene paralel gelen I ışını şekildeki yolu izlediğine göre mercekler arasındaki uzaklık F X ve F Y cinsinden nasıl bulunur diye sorulmuş. Asal eksene paralel gelen bu ışık ince kenarlı mercekte asal ekseni odak noktasından kesecek şekilde gideceğinden bu nokta ince kenarlı merceğin odak noktasıdır. Aynı şekilde kalın kenarlı merceğe gelen bir ışın bu noktayı kesecek şekilde gelirken asal eksene paralel gittiğine göre bu nokta kalın kenarlı merceğin odağıdır. Dolayısıyla mercekler arasındaki uzaklık ince kenarlı merceğin odağından kalın kenarlı merceğin odağının farkı kadar şeklinde yorum yapılabileceğinden doğru cevap seçeneğimiz D şıkkıdır. Şekildeki elektrik devresinde K ve L noktaları arasındaki potansiyel fark on volt olduğuna göre M ve N noktaları arasındaki potansiyel fark kaç volttur diye sorulmuş. K ve L noktaları arasındaki potansiyel fark akım çarpı direnç ifadesiyle bulunur. Dolayısıyla buradan geçen akımımız beş amper olmalı ki beş amper iki de direncimiz çarpımı on volt değeri oluşsun. Dolayısıyla buradan beş amperlik bir akım geldiğinde yukarı kolda sekiz ohmluk bir direnci görüyor. Alt kolda ise iki ohmluk bir direnci gördüğünden sekizden bir, ikiden dört kadar geçeceği için başlangıçtan da beş i gelmesi gerekiyor. Demek ki yukarı kısımdan bir amper gidecekken alt kısımdan ise dört amper geçecektir. Dolayısıyla buradaki iki ohmluk direnç üzerinden bir amper geçtiğinden dolayı M N uçları arasındaki voltu yazacak olursak geçen akım çarpı dirençle bulunduğundan iki volt kadardır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır. Bir yayda oluşturulan periyodik dalga şekildeki gibidir. Bu dalga ok yönünde ilerlerken K L M noktalarının şekildeki konumlarının titreşim yönleri nedir diye sorulmuş. Burada baş yukarı atma artı x yönünde ilerlerken ön ucu havaya kalkar, arka ucu ise aşağı iner. Bunun sebebi atmanın belli bir zaman sonraki konumunu çizecek olursak arka kısımlarının buraya, ön kısımlarının ise yukarı doğru gittiğini görmekteyiz. Baktığımızda şekildeki atma artı x yönünde hareket ettiğinden atmayı yarım birim ileriye taşıyacak olursak bu şekilde oluştuğunu görebiliriz. Dolayısıyla K'nın yukarı doğru, L'nin aşağıya doğru, M'nin ise tekrar yukarı doğru çıktığını gördüğümüzden doğru cevap seçeneğimiz K yukarı, L aşağı, M yukarı olan C şıkkıdır.